Sevgili gençler, hepinize merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Y K S Geometri konu anlatımlarına deltoidin ikinci videosuyla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda neler öğreneceğiz? Deltoid özelliklerine devam edeceğiz ve anlattığımız kısımlarla ilgili örnekler çözmeye çalışacağız. Hemen deltoidde simetri ekseni nedir ne değildir ondan kısaca bir bahsedelim. Işık dörtte şöyle diyoruz. Bir deltoidin sadece bir tane simetri ekseni vardır. Simetri eksenini hatırlayalım. Simetri ekseni neydi? Katlandığı zaman birbirine eş iki tane şekil meydana getiren doğruya simetri ekseni diyoruz. Yani biz burada gördüğünüz şekilde şu doğru boyunca bunu katladığımız zaman eğer bu şekiller üst üste çakışıyor ise bunun simetri ekseni olduğunu ifade ediyoruz. Deltoidde ikiz kenarların tepe noktalarını birleştiren doğru parçası kesinlikle bunun simetri ekseni olur. Bunu da ifade etmiş olalım. Deltoid şu açıdan da çok çok önem arz ediyor. Katlama sorularının hemen hemen tamamına yakınında mutlaka bir deltoid ya da ikizkenar üçgen meydana gelir. Bunu da unutmayalım. Hem konvekste hem konkavda şekilde gördüğünüz üzere ikiz kenarların tepe noktalarını birleştiren doğru o deltoidin simetri ekseni olur. Simetri ekseni birbirine eş iki tane şekil ayırıyor diye ifade etmiştik. Evet arkadaşlar, hazine on ikiye dikkat edelim. Bakın bu simetri ekseni simetri ekseni olduğu için açıortay olduğunu biliyoruz. E, ikizkenar üçgende açıortayın amele olduğunu, yani açıortay yükseklik ve kenarortayın aynı doğru parçası olduğunu biliyoruz. Yani bu hem dik olacak. Aynı durum burada da geçerli tabii ki, onu da gösterelim şöyle. Bakın. Bu açıortay şu da birbirine eşit. E, dolayısıyla şuranın doksan derece olması gerekir. Ve kenar ortay olmalıydı. Yani şu iki doğru parçası birbirine eşit olmalıydı. Yani köşegenler dik kesişir. Bunu da ifade etmiş olalım. Bir başka ifadeyle deltoid aynı zamanda arkadaşlar bir dikgen dörtgendir. E, dikgen dörtgende şunu hatırlayabiliriz hemen. Ne demiştik? Bütün dikgen dörtgenlerde alan şöyle bulunabiliyor idi. Köşegenler çarpımının yarısı. Köşegenleri E ve F ile gösterirsek E çarpı F bölü ikidir. Yani şu köşegenimize E dedik, şuna da F dedik. Dolayısıyla deltoidi iki tane üçgen şeklinde alan hesaplaması yaptık bir önceki videomuzda ama aynı zamanda dörtgen olarak düşündüğümüzde de dikgen dörtgen oldu. E, dikgen dörtgende de alan köşegenler çarpımının yarısı şeklinde hesaplanabiliyordu. Bunu da ifade etmiş olduk. Evet, bu deltoidin dikgen dörtgen olması soru çözümlerinde bizim işimize yarayacak. Bunu da hafızamıza yerleştirmiş olalım. Şimdi devam edelim arkadaşlar.
D N A dokuzda şöyle diyoruz. A B C D bir deltoid, A B A D'ye eşit. Ben hemen üzerinde gösterdim. B C C D'ye eşit olarak üç kök on üç olarak verilmiş. A E dört olarak, D E iki kök on üç olarak verilmiş. Yukarıda verilenlere göre alan A B C D kaçtır diye soruluyor bize. E alanı bulabilmek için köşegenleri bilmem yeterli. Bakın köşegenlerden A C ile ilgili bir bilgi var. Hatta A C belli. E, Pisagor teoreminden iki kök on üç, üç kök on üç ben E C'yi bulabilirim. E C'nin karesi eşittir iki kök on üçün karesi, yani dört tane on üç artı üç kök on üçün karesi dokuz tane on üç, o da on üç tane on üç yapar. E, dolayısıyla E C buradan on üç santimetre olarak bulunmuş olur. Şimdi hemen diğer köşegeni çizelim. Bakın B D'yi çiziyorum. B D'yi çizdiğimde hatırlamam gerekenler var. Şöyle ifade etmiştik. Bir dikgen dörtgen olduğu için köşegenler birbirine dik kesiyordu. İkizkenar üçgende bu amele olduğu için de şu B H H D'ye ne olacaktı? Eşit olacaktı. Eğer ben şimdi B D'yi bulabilirsem alanı da rahatlıkla bulacağım. Hemen aklıma neyi getiriyorum? Bakın buraya B D bölü iki diyelim. Görünce dikten dik uygula Öklit demiştik. Öklit bağıntılarından bir tanesi de ahbacı idi. Neydi ahbacı arkadaşlar? Ahbacı A hipotenüs, H hipotenüse ait olan yükseklik B D bölü iki eşittir. Bacı diye ifade ettiğimiz B ile C D dik kenarlar. Bakın kök on üç, kök on üç, on üç yaptı. iki kere üç altı, B D buradan on iki olarak bulunmuş oldu. E, A C'miz yani köşegenlerden birisi on yedi, e, diğeri on iki olduğuna göre artık dikgen dörtgen alanından alanı rahatlıkla hesaplayabiliyorum. Alan A B C D eşittir E çarpı F bölü iki demiştik. Sadeleştirdik. altı, altmış altı, yedi, kırk iki, yüz iki santimetre kare olarak bulunmuş oldu. Yani doğru seçeneğimiz E şıkkı olmalıdır. Arkadaşlar onuncu sorumuz A B C D bir deltoid A E E D'ye eşit olarak verilmiş. A B A D'ye eşit olarak verilmiş. B C C D'ye eşit olarak verilmiş. Yani şunlar da eşitmiş. A C ile E B'nin kesişimi F noktasıdır diye söylemiş. Evet. E F beş santimetre, F B iki santimetre olduğuna göre X kaç santimetredir? Bunu tabii ki farklı yerlerden yapmak mümkün. Açıortaydan da yapabilirsiniz. Yani A C şurada açıortay olduğunu biliyorum. Buna benzer bir örnek birinci videoda çözmüştük ama ben bu sefer kenar ortaydan yapayım. Yani B ile D'yi birleştireyim arkadaşlar. Şöyle birleştirdiğimde yazılması gerekenleri üzerine yazıyorum. bir. Dik olacağını biliyorum. iki. Kenar ortay olduğunu biliyorum. E bu şu anlama gelecek. A B D üçgeninde A H'nin kenar ortay olması, B E'nin kenar ortay olması, F'nin A B D üçgensel bölgesinin ağırlık merkezi olması anlamına gelir. Dolayısıyla F E beşgen X'de K'ya iki K'dan on olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz A şıkkı olmalıdır. Yine ifade ettik. Şöyle de yapılabilirdi. Onu da göstereyim şu şekilde. Bakın A E'ye K dediğimde E D de K olacak. O zaman deltoidden dolayı A B iki K olmalı. E kollar oranıdır yollar dediğimizde K'nın yolu beş ise iki K'nın yolu ondur şeklinde de ifade edilebilir. Ama ben burada hani kenar ortayda kullanılabildiği için hem onu hatırlatmış olalım hem de farklı bir şekilde çözmüş olalım diye o şekilde çözdüm. Evet, on birinci sorumuzda şöyle diyoruz. A B C D deltoid A B A D'ye eşit, B C C D'ye eşit, A F F D'ye eşit, B E E C'ye eşit. E F on dört santimetre, alan A B C D altmış santimetre kare. Yukarıda verilenlere göre deltoidin köşegen uzunlukları toplamı kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar şöyle diyelim. A C'ye E diyelim, B D'ye de F diyelim. Bizden istediği E artı F. Ne vermiş bize? Alan A B C D. Ben şunu biliyorum köşegenlerle ilgili. E çarpı F bölü iki eşittir altmış. Yani E çarpı F'yi biliyorum buradan. yüz yirmi. E çarpı F var elimde. E artı F on dört verilmiş. Bir de neyi bulsam ben acaba buradan E artı F'ye geçiş yapabilirim? Acaba E kare artı F kareyi öncelikli olarak bulabilir miyim? Ona bakacağım. Şimdi hatırlayın, bir sloganımız vardı. Ne diyorduk sloganımızda? Onu görünce otu çiz. Bakın burada F ile E orta nokta olduğu için ben hemen bir orta taban çiziyorum. Bakın A B'nin orta noktası olan, buna da K diyelim. K'yı F ile birleştiriyorum. Onu gördüm, otu çiziyorum. E bunu birleştirdim, bu orta taban oldu. E şimdi K orta nokta, E orta nokta ise o zaman K E de orta taban oldu. Şimdi bunları görmeye çalışalım. Şu eşittir dedik. K F orta taban oldu. Taban ne? Taban B D. Şöyle B D'yi nokta nokta göstereyim. E B D'ye biz ne demiştik? F demiştik. Orta taban tabana paralel ve yarısı kadardı. Buraya da F bölü ikiyi yazdım.
Aynı mantıkla A B C üçgeninde de A C'yi çiziyorum. Diğer köşegen. A C'yi çizdiğimde bakın buranın doksan derece olduğunu biliyorum. E, K E de A C'ye paralel ve yarısı kadar olmalıydı. E, A C'yi ne olarak vermiştik? E vermiştik. Burası E bölü iki. E, bir başka önemli mesele de e, köşegenlerin birbirine dik olduğunu biliyorum. Yani deltoidin dikgen dörtgen olduğunu biliyorum. E, deltoid dikgen dörtgen ise bakın paralellik var. Şurası doksan derece C kuralından. Yine C kuralından burası da doksan derece. Demek ki F K E üçgeni bir dik üçgen. Oradan da bir Pisagor teoremi yazabilirim. Sanki E kare artı F kareyi de buldum gibi. E kare bölü dört artı F kare bölü dört on dördün karesi şeklinde yazılabilir. Yani E kare artı F kare, burası da ikinin karesi yirmi sekizin karesi olmalıdır. Şimdi geçişi nasıl yapacağız ona bakalım. E artı F soruluyordu bize. E artı F'nin karesi yazıyorum. E kare artı F kare artı iki E F. E kare artı F kareyi yirmi sekizin karesi olarak bulduk. yirmi sekizin karesi yedi yüz seksen dört. iki E F de iki yüz kırk. iki yüz kırk. Topladığım zaman bakın bu da bin yirmi dört yapıyor. Bu durumda E artı F de otuz iki olarak bulunur. Yani arkadaşlar doğru seçeneğimiz C şıkkı olmalıdır. Yani hem cebir hem de geometrinin birleştirilmiş bir hali. Bu tür sorular sınavlarda karşımıza gelebilir. Bilinmesinde fayda var. Devam ediyorum. D N A on ikiye bakalım hemen. A B C D bir deltoid. A B A D'ye eşit. B C C D'ye eşit. A E E D'ye eşit. C F F D'ye eşit. Yukarıda verilenlere göre alan B E F alan A B C D oranı nedir diye soruluyor. Bunu hemen şöyle yapabiliriz. Bakın burada orta taban var zaten E F, A C'nin yarısı kadar. Aynı şekilde diğer köşegende B D, köşegenleri bularak sonuca ulaşabiliriz. Ben hemen şöyle A C ve B D'yi çiziyorum bakın. A C'ye E dedim. E F E bölü iki oldu. O zaman şurası da F bölü iki, F bölü iki, yani B D'ye de F dedik. Şimdi alan B E F'yi yazıyorum. Bakın alan B E F bölü alan A B C D. Önce alan B E F'yi yazalım. Alan B E F taban. Bu paralel olduğu için orta taban tabana paralel. Yüksekliği buradan kullanabileceğiz. Bakın şurası da yüksekliği olacak. E, bu da orta nokta olduğu için F bölü ikiyi ikiye bölecek. Yani burası F bölü dört. O zaman tabanımız E bölü iki.
Yüksekliğimiz bakın burası üç F bölü dört bölü iki, yani taban çarpı yükseklik bölü iki dedik. E, dikgen dörtgen köşegenlerimizde E ve F olduğu için E çarpı F bölü iki olarak yazıldı. Gerekli sadeleştirmeleri yapalım hemen. Bakın E'ler F'ler gitti. Şu bölü iki sadeleşti. O halde bizden istenen oran üç bölü sekiz olarak bulunmuş oldu. Yani doğru seçeneğimiz B şıkkı olmalıdır. Evet arkadaşlar, hazine on üç daha önce dörtgenlerde verdiğimiz bir bilginin burada tekrarı olmuş olacak. Yalnız deltoid bir dikgen dörtgen olduğu için burada özel bir durum karşımıza çıkacak. Hatırlarsanız herhangi bir dörtgende kenarların orta noktalarının birleştirilmesiyle oluşan dörtgen paralel kenar oluyor idi. Orada şöyle ifade etmiştik. Eğer köşegenler arası doksan derece ise bu paralel kenar bakın burada olduğu gibi bir dikdörtgen oluyor. Hatta şöyle demiştik, ben hemen yazayım isterseniz. Bakın şöyle diyelim, A C'ye E diyelim, B D'ye de F diyelim. Bakın ne oluyordu? E ile B D'ye paralel ve yarısı kadar olacaktı. O zaman şu E bölü iki haliyle burası da E bölü iki. Aynı şekilde bunlar da F bölü iki, F bölü iki. E zaten çevresinin E artı F'ye eşit olduğunu biliyoruz. Tekrar hatırlamış olalım. Alanı da neye eşit oluyordu arkadaşlar? Bütün dörtgenin alanının yarısı kadardı. Buradaki dikdörtgensel bölgenin alanı da deltoidsel bölgenin alanının yarısına eşittir. Dörtgenlerde verdiğimiz bir bilgiydi ama burada da özel olarak tekrar etmiş olduk. Çünkü dikkat edin, bundan sonra bir dörtgenle ilgili işte dörtgendir dediğimizde dörtgenin bütün özelliklerini sağlar. Deltoid dediğimizde deltoidin bütün özelliklerini sağlar. Yamuk dediğimizde yamuğun bütün özelliklerini sağlar. Bu özellikleri üzerine koyarak gitmemiz gerekiyor. Buna dikkat etmemizde fayda var. Devam ediyorum. D N A on üçe bakalım hemen. A B C D bir deltoid, E A E B A F F D birbirine eşit olarak verilmiş ve şekil üzerinde gösterilmiş. B K K C'ye eşit, B C C D'ye eşit. E F K altmış derece, K F on iki santimetre ise E F X kaçtır diye sormuş. Şimdi az önce de ifade ettik. E F K bir de şuradaki L olsun. Eğer ben E K L F dörtgenini oluşturursam bu dörtgenin bir dikdörtgen olduğunu biliyorum. Yani şöyle çizdiğimde burada bir dikdörtgen meydana gelecek. Sol taraf bize lazım değil ama yine de çizmiş olalım. Bunun neden dikdörtgen olduğunu az önce ifade ettiğimiz için tekrar detaya girmiyorum. E şurası dikdörtgenden doksan derece, altmış demek ki şu açımızın ölçüsü otuz derece. E bir otuz altmış doksan üçgeninde doksan derecenin karşısı on iki ise otuz derecenin karşısı on ikinin yarısı yani altı olmalıdır. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkı olmalıdır. on dördüncü örneğimiz artık deltoid ile ilgili son örneğimiz. Bu örnekle Deltoid videolarını tamamlamış olacağız. Şöyle diyoruz: A B C D bir deltoid, A B A D'ye eşit, B C C D'ye eşit, K L M bulundukları kenarların orta noktalarıdır. Buna göre alan K L C D M kaçtır? Evet arkadaşlar, dörtgenlerde verdiğimiz bir özelliği burada kullanacağız. Bakın K orta nokta, M orta nokta, L orta nokta, şurada da N olsun, haliyle N de orta nokta olsun. İşte bu orta noktaları birleştirerek elde ettiğimiz dörtgenin az önce de ifade ettik bir dikdörtgen olduğunu söyledik. Bakın şöyle bir dikdörtgen oluşturmuş olalım. Şöyle doksanları da yazalım. Evet, dikdörtgen olduğu için bu uzunlukla bu uzunluk birbirine eşit. Bunlar da birbirine eşit. E şunu rahatlıkla gözlemleyebilirim. K B L üçgeni ile M D N üçgeni birbirine eş üçgenler. O zaman şu üçgensel bölgenin alanı altı olmalı. Bir de bu orta noktalar birleştirildiğinde dört köşede oluşan üçgensel bölgelerin karşılıklı alanları toplamı birbirine eşitti. Yani altı artı altı dört artı soru işareti dersek soru işaretiyle gösterdiğimiz buradan sekiz olmalı. Yani şu üçgensel bölgenin alanı da sekiz olmalı. K L N M dörtgeninin de bütünün yarısı kadar olduğunu biliyorduk. Yani dört, sekiz, on iki, altı, altı, on iki, demek ki buranın da yirmi dört olması gerekir. K L N M yirmi dört ise bizden istenen taralı bölgenin alanı da otuz sekiz olarak bulunmuş olur. Yani doğru seçeneğimiz B şıkkı olmalıdır. Kıymetli dostlar, sevgili gençler, bu vesileyle deltoid videolarını tamamlamış olduk. İnşallah faydasını görüyorsunuzdur. Tabii ki bunların P D F'lerini de açıklama kısmına ekliyorum. Daha önce de ifade ettik ama tekrar söylemekte fayda var. Öncelikli olarak arkadaşlar P D F eğer videoyu izlerken önünüzde olursa daha bir fayda sağlamış olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben hepinize sağlık, mutluluk, esenlik dolu günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.